Arkadaşlar Zeta VideoK ben Kaan. Mustafa.
Ne?
Kendini tanıtmayacağım mı? <laughs>
Ben Mustafa. <laughs> Tanıtmaya gerek yok ki.
Daha, daha zaman tanıtırdın o yüzden. Lan kaç kişi izliyor sanıyorsun bizi? Sanki binlerce izleyicimiz var. Kendini tanıtmaya gerek yok diyor. Amına kodumu.
<laughs>
<laughs> Tamam, kısaca bahsetmek gerekirse bu bölümde Command Block kullanımını göstereceğim. Neler kullanılabilir, neler yapılabilir. Ben kendime bir restoran açtım. Arcadia Blue Restorant'a hoş geldiniz. Arcadia bu arada çalıştığım yer. <laughs> Hop. Hop.
Adam çalışıyor.
Hop. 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 Hop.
Kendi serverında mısın Kaan?
Aynen. He, single player.
O zaman ben de geleyim. Ya oğlum bak yapma böyle şeyler.
Böyle. Lan sus. İşte böyle yemek gelir, altta da gözüküyor. Şimdi size kısaca kullanımını göstereyim. Clear oraya yazıyorum ya. Evet. Şimdi şuradan bir command block, block kopyalayalım. Daha size sonra size şu ev, önce şu evi göstereyim size. Basit modern bir ev. Gene bu da çalıştığım otelin bir de dekorasyonu. Mini bar, çalışma yeri, yataklar, fenerler. Şunu bir geri atacağız. Onu niye oraya koymuş onu bilmiyorum.
Otel kaç katlı Kaan?
on.
Oha.
Lobiyi sayarsak on iki.
Oha for.
Evet şöyle. Bu tuvalet oluyor. Çok küçük yaptım ben burayı.
Ragnarok online mı?
Böyle kapatıyorsun buradan. Kimse geçemiyor senden başka. Açıyorsun şu.
Güzel oyuna benziyor.
Yeah yeah oh yeah oh yeah. Sus lan bir. Sen git Steam'den oyununu indir.
Ya bakıyorum zaten oyunlara.
Bir şey bulamazsan söyle, ben sana indireyim. İşte bu kadar, böyle bir ev.
Nasıl?
Command block göstereyim.
Nasıl yani?
İlk komut T P.
Dungeon Party.
Bunu koymadan bir şey yapamazsınız.
Dungeon.
Önce komut, ondan sonra A'ya basarsanız bütün oyuncularla etki olur. R yazarsanız herhangi birini alır. P basarsanız buna en yakın kişiyi alır. Ben P A'yı kullanacağım kimse olmadığı için.
Bir yarış oyunu buldum.
Tamam. Bekle şu komutu göstereyim. Kaç yapayım? Bekle. Ee, onu yazdım. T P E T A otuz bir otuz bir altmış iki yapalım mesela. Done. Tabi bunun çalışması için bir tane blok lazım. Buna basmayacağım tabi ben şimdi ışınlanmamak için başka bir yere. Bir o var. Bir give komutu var. Gene her zamanki gibi bunu koyuyoruz. Al. Bir de itemin kodu. Mesela ne verelim? üç yüz yetmiş iki vardı galiba. Kaç tane vereceksiniz? altmış dört mesela. Ha mesela yüz tane vereyim. Hatta yüz yirmi.
Oha. Oyuna bak.
Lan iki yüz, iki yüz yetmiş iki, üç yüz yetmiş iki lan. üç yüz yetmiş iki diye bir şey yok mu? Ya on yedi verelim şunlara. Lan bırak.
Ya. Böyle oyunları sevmem ki.
on yedi. Evet.
Futbol Star.
Gördüğünüz gibi altmış dörtten fazla olmuyor. Ben oluyor sanmıştım bu arada. Heh. Tamam. Give komutu böyle. Ondan sonra spawn point. Yeni eklenen modla beraber bu kullanıma geçti.
Nasıl? Yeni mod mu yüklendi?
He, yeni gelen ku-, şey, lan ya. Evet, böyle bak. Hem kayıt ediyor hem de yakın olduğu için birbirine. Ben şöyle kullanacağım bu komutu. Genelde bu komutu şöyle kullanıyorum. Adventure map'lerde kullanılır daha çok benim gördüğüme göre. Say et al spawn oldun. Şimdi siktir git. Böyle kullanırım ben genelde. <laughs> Spawn oldun, şimdi siktir git. Tamam, fazla abartmayalım. Şimdi başka ne vardı? Kill komutu işe yaramıyor. Neler vardı, neler vardı? Spawn, kill, F. Kısaca komutları böyle. İş, işinize yarayacak kodlar bunlar. Mesela adventure map falan yaparsanız kullanırsınız. Ha, bunları siktir et. Heh. Bir de şu kapı, şu şey var. Sistem. Şunu göstereyim size. Hazır açmışken konuyu.
Gotham City diye bir oyun buldum.
Gotham. Gotham, Gotham diye ağlardık.
Gotham. <laughs> Gotham City.
Böyle.
Batman'i andırıyor la bu oyun.
Bunu bir yerde görmüştüm. Sus lan bir.
Aa zaten ana çok güzel oyun.
Gotham. Anam.
Şey Batman falan var lan, Joker Moker var.
Sus lan, kapa çeneni. Kapa çeneni terbiyesiz. Kapa çeneni.
Oley. Bu oyunu indireceğim.
Şöyle şuradan bir lever alalım.
Savaş. Hmm.
Niye şimdi bu böyle oldu? Heh, ben unutmuşum.
Niye öyle oldu? Oyun artı on altı lan.
Gördüğünüz gibi. İsterseniz şunu şöyle çevir. Sus lan bir. Sen indiremezsin o yüzden.
Bak.
on dört yaş çocuğu.
Sus lan, ben on altı yaşındayım.
Ben ne sanıyorum yine beni?
Aha, sen on beş yaşındasın daha.
Lan yürü git. Lise bire gidiyorum, bana mı artistlik yapıyorsun lan?
Kim lise bire gidiyor?
Sen Lisalı.
Aha, alırsın.
Şaka yapıyorum lan. Aynı yaştayız bu. Kısa bir aradan sonra devam ediyoruz.
Biz yapıyor. Oyunu.
Evet böyle. Göstereyim. Şöyle hoba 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 hoba.
Kaan.
Bununla bekle lan. Şöyle.
Kaan. Kaan.
Ne var lan?
Oyunu indirme süresi kaç saat biliyor musun?
Bir.
yedi.
Böyle yaparsınız. Bak. Bunda amaç şu torcu kapatmak.
yedi saat Kaan.
O kapanınca şu açılıyor. O açık olduğunda bu açılıyor. Bunda gizli şifreli kapı yapılabilir. Çoklu yaparak. Üzeri iki, üç, dört, beş, altılık bir yer yapayım.
Kaan yedi saat.
Ebenin amı.
<laughs>
Ne indiriyorsun amına koyayım ya. Oğlum çok kötü başım ağrıyor ya. Bir geldim işten var ya.
Yatıyor.
Oğlum uyuyamıyorum ki ağrıdan.
Yarın okula gitmeyeceğim.
Kim?
Ben.
Benim zaten okul bitti.
Ben rapor alacağım daha. Hastayım.
Raporunu sikem senin.
Burnum tıkalı.
Burnunu sikem senin.
Sümüklü sümüklü.
Şunları şöyle geçeyim.
Fellow Realm of the Mad God. Yok.
Süper M N G'yi indir oğlum, onda da video çekeriz.
Ya oğlum onu çok uzun sürüyor.
Ya ne diyorsun sen ya?
dört saat diyor abi. dört saat onu mu bekleyeceğim?
Evet.
Öyle işte bile. Daha küçük oyunlar lazım.
Mesela şunun şifresini ne yapmıştım ben şimdi? Evet, şifre bu.
Oğlum sadece oynaması sadece oynaması ücretsiz gider mi ya?
Evet, şunu kaldırır, şunu kaldırır. Açılır kapı.
Demolar ücretli mi? Tamam.
Tabi bunu şey için yapar, bekle lan. Şu videoyu bitireyim, dur düzgün olsun. <laughs> İşte bu kadar bu da.
<laughs>
Şurada ev yapmıştım. Mega... Aa Mustafa, sana Charger'ları gösterecektim. Charger Creeper. Videoda onu da yapayım da.
Göster.
Lan. Peaceful'daymış. İşte mavi Creeper'lar.
Zombie Driver'ı indireceğim ya. Kaç gigabayt var?
Bunlar normal, bekle bir. Bu Charger Creeper'lar normal oyunda yıldırım çarpmasıyla oluşur. Ama biz şimdi direkt yapıyoruz.
Nasıl yapıyorsun direkt?
Ya Too many item var ya bizde, bende.
Ha, şimşek mi yağdırıyorsun?
Ee, direkt onun spawner'ını koyuyorum.
Charger'ı.
Evet. Charger Creeper.
Bak. Bakın size onun normal Creeper'la onun şeyini göstereceğim. Nerede Creeper, Creeper, Creeper?
Bir yere normal creeper koy.
Öyle yapacağım.
Bir yere.
Evet. Bu normal Creeper. Açtığı mesafeye bakın. Şöyle kadar bir şey amına kodum ezi. Bu
<laughs>
<laughs> direkt patlıyor bir de, onu kötü baksana. Aradaki farka bak.
Anne ne yapıyorsun anne?
Bu Creeper kaç blok kırmış? bir, iki, üç, dört, beş. Şunu sayma. beş blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on blok kırmış diğeri de. Yani iki katını kırıyor. Bayağı bir iyi lan. Video bayağı uzun oldu. Bir videoda kaç tane şey sığdırdım. Onu ben bile tahmin edemem. Bir daha videoda görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Şunları anlatayım. Bu benim. Bu Mustafa. Bu Arda. Bu Cem. Bu diğer Cem. Ben yerime oturayım.
Neyi gösteriyorum lan?
Yeah. <laughs> Hadi videoda görüşmek, diğer videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.